Başladı. Şu an şimdi şuradan bekle.
Ve
Çevrim dışım şu an kanka. O kanalda bekle.
ilerledi.
Attım sana linki, orada bekle biraz.
Hem de giymekte zorlanan yaşlı
Başlatılıyor. Canlı başladı. Ha.
biri de şehrin kritik noktalarında kurduğu gece yarılarına kadar halkın
Şöyle hemen.
Şu an bekliyorum.
arasındaki dev ekranda sokakları gözlerdi.
Bekliyorum.
Gaffarovkan 24 Ocak 2001 makamından valilik binasına giderken şehrin elektriği bir anda kesildi.
Şu anda canlı yayındayım. Sayfa yenileme gel.
Hiç gelmedi.
Sayfa.
Yeniledim olmuyor. Yeniliyorum olmuyor.
Karakolkanların üzerinde kimliği belirsiz kişilerin pusuya düşürdükleri aracı yaklaşık 5 dakika çapraz ateşe tutuldu. Açık ateş sonucu Ali Gaffarovkan ve 5 koruması şehit oldu.
Arkana gel. Bak şu an bir kişi, iki kişi izliyor şu an. Hoş geldiniz gençler. Hoş geldin.
Öldürülmesine tepki gösteren Diyarbakır halkı cenazenin olduğu Gümüştepe'yi toplandı.
Bu CSGO çekilişi yazıyor.
Şehrin sokaklarında Gaffarovkan için protesto yürüyüşü düzenlendi.
Evet, CSGO'da çekeceğim.
Ha, canlı yayında geldi.
Ali Gaffarovkan, Diyarbakır halkıyla sıcak ilişkiler kurmaya
Evet gençler, hoş geldiniz. İzleyici herhalde. Bir kişi izliyor şu an.
Geldim.
özen gösterdi.
Alo. <laughs> Alo.
Hı.
Sokakları izleyen Gaffarovkan,
Benim moderatör yapsana.
Şu an izliyor musun?
halk arasında
Gençler şöyle bir
Hı hı.
hızla
6 kişi olsun ki, böyle 10 kişi olsun ki çekişe başlayacağım. İlk premium çekişi, sonra ise CSGO çekişine başlayacağım. Şöyle biraz adam çekerseniz çok çok güzel olur.
Kanka.
Hmm.
Her yıl şehit edildiği Diyarbakır ve toprağa verildiği Sakarya başta olmak üzere yurt
Moderatör yapsana beni, bak bir şeyler yazıyorum.
Yes.
genelinde düzenlenen törenlerle anılıyor.
SA yazdım.
Tamam,
49 kişi uğradığı silahlı saldırı sonucu şehit düşen Gaffarovkan evli ve iki çocuk babasıydı.
Gençler arkadaşlarınız varsa gelsin çağır. Kanka canlı yayında olanları böyle bir çağırır mısın? Böyle spam yap da gelsinler aralarına. Hı?
Tamam, moderatör yap.
Yaptım.
Moderatör yap.
Yaptım.
Hani yapmamışsın.
Yaptım. Yaptım.
Hı hı.
Yaptım.
Benim yaptım şimdi. Dur şimdiki. Beyler şu an 3 kullanıcı izliyor. Dur şimdi ben.
Dur.
Kanka
Gençler şöyle bir bayağı bir kişi olsun ki yani gelsin de daha iyi olur ya. Şu alttaki free GG gördüğünüz gençler, ona da basın ki daha şey olsun şu. Kanallara abone olmayı unutmayın. Yoksa şartlar olmaz. Kontrol edeceğim. Bunu söylemiş olayım. Şurayı bir düzenleyelim. Düzenle. Evet, şöyle. Düzenle. Yok, bunu yok değil.
Şu an hop, şöyle. Gençler kaç kişi izliyor şu an? Hop. İşte kaydet. YouTube. Kapat şurayı bir. YouTube. Sağ az sonra çekiş olacak. Evet gençler geldim.
Gel,
Gençler hemencik geldim. Biraz sorun oldu.
gel bize dolana kadar gel MC oynayalım.
<laughs>
Görüntü.
Ne meclis oğlum, yok adamları biraz bekleyelim. Gençler arkadaşlar varsa çağırsın hemen çekişe başlayalım.
Gel, gel.
Poz veren kareler. Ama onlar ne Avrupalı ne de Amerikalı.
Lan ne oldu lan? Lan iki kez tıkladım şu an.
Bir şey olmaz.
Tamam. Gençler arkadaşlar tanıdıklarınız varsa gelsin, şey olsun daha iyi olur hem. Lütfen çağırın. Kanka bu arada bir spam yapalım mı başka kanallara dur. Belki adamlar falan gelir, merak ediyorum. Şu an canlı yayında.
Yaptım.
Oğlum lan salak. Oraya neden chat'e yapıyorsun?
Nereye yapacağım?
Boş ver. Canlı yayında olan başka kanallara yap bakayım.
Takım elbise ve hipster akımının vazgeçilmezi olan özel
Şimdi kanka dur. Adillik. Gençler lütfen arkadaşımızı çağırın ve hemen çekişi başlatalım. Kanka abone olsana kanala.
Abone oldum bile.
Hı.
Batı kökenli olsa da Bay Erwin grubu modernlikle bölge kültürünü birleştirdiklerini söylüyor.
Hiç kimse yok ki.
2 kişi izliyor.
Ülken de efendili olarak
4 kişi olsun 6 kişi olsun daha iyi olacak.
Varsın bir de
Senle ben varım.
Bay Erwin'in tüm amacı bir moda akımını duyurmak değil. Grup kendileri gibi daha iyi bir hayat arayışındaki Kürt gençlerine olup bulundukları coğrafya
Kanka bak. Verdiğim kanala hemen şey yap.
çevrim dışı oldum.
Ne?
Erwin, kadın hakim olan geleneksel
Çevrim dışı oldum.
Ne çevrim dışı oğlum?
tavrı da değiştirdi. Her perşembe sosyal medya
Ne yapayım ben bunu?
Şimdi ona gir, orada spam yap o canlı yayında.
paylaşımına örnek gösterdikleri bir kadın kahramanı öne çıkarıyor.
Hı. Ha dur.
Erwin'li gençler başlattıkları moda hareketinin sosyal bir değişimi de beraberinde getirdiğini söylüyor.
Oyun türünden. Bir dakika yapacağım. Nerede?
Noktaları noktaları sağ Hala gelişmeleri sizlerle paylaşacak. Ana haber kuşağında ve ışınlanacak. Sizlerle
Suçu yok. Hocasının nerede olduğunu getirmek için değil. Yani 13.000 hikayemiz var buna benzer. O yüzden de artık
3 kullanıcı izliyor. Hoş geldin kardeşim. O yeni gelen arkadaşımız varsa böyle yeni gelen arkadaşımız varsa gelsin, arkadaşlarını çağırsın.
Bir dakika kanka.
Şu an canlı yayın tamam.
Burada
Böyle gerçekten büyük büyük devletler sürekli cambazlık yapıyorlar.
S hesap
Suriye gibi bir coğrafya, Orta Doğu gibi bir coğrafyada söz geçirebilmek için uğraşıyorlar. Bu sırada şimdi geri dönelim. 2016 yılının başlarına dönelim.
Ya kanka neden böyle izlenmiyor ki bizim böyle?
O zaman Suriyelilerin de çok canını yakan, üzen, onları üzen bir açıklaması vardı. Ekrana getirelim eğer varsa Erol.
<clears throat>
Suriyeliler tüm düzenimizi bozacak. Bunu bir yere aldık koyduk. Kemal Bey
geldi.
Kim geldi?
işte yarın göreceksiniz altı önemli aktörleri çıkacak.
Tamam 3 like'ımız oldu.
Tüm düzenimiz bozulacak. Suriyeliler. Şu anda ekranda olan haber. Şeyde bir başlığı alalım, alt tarafına görelim. Bu
Yani iki lan senle ben izliyoruz canlı yayını o kadar la. Au!
Hemen daha da geri gidiyoruz. 2014. 21 Ekim 2014'tü.
It's the best best best.
İstanbul Üniversitesi öğretmeni bir terör örgütü değildir açıklaması.
Yok kanka olmuyor.
Ne diyor?
Ne olmuyor oğlum?
Kendi vatanı örgütlerinin sorumlusuyuz.
Evet. Neyse bir tane daha canlı yayın öner.
Hmm.